Alçaklar, alçaklar zalimler onlar da ebedi alemde inanıyorum ki cehennemde mütenağlar yerine alacaklardır. Kardeşlerim şüphesiz ki bu dünya Habil'le Kabil döneminden itibaren hep katillerle bilesiniz ki iyi niyetli insanların adeta karşı karşıya olduğu zulümlere şahit olmuştur. Şunu özellikle bilmenizi istiyorum. Şu anda da yanı başımızda cereyan etmekte olan olay sıradan bir olay değildir. Bilesiniz ki kendi saltanatlarını, kendi makamlarını korumanın gayreti içerisinde olanlar, diktatörlüklerini devam ettirme gayreti içerisinde olanlar, işte Türkiye'de bizim huzurumuza musallat olmuşlardır. biz Türkiye olarak Suriye ile yüksek düzeyli stratejik anlaşmalar yapmak suretiyle Suriye'ye her an elimizi atmış onları güçlendirebilmek için elimizden gelen gayreti göstermiş hatırlayın bundan iki buçuk yıl kadar önce yine bir yıl başında Asi nehrinde bir barışın yapılmasının adımlarını atmıştık. Bu hem Suriye'yi sıkıntıdan kurtarmak hem de ülkemizi sürekli Asi nehrinin taşkınlarından korumak için atılan önemli bir adımdı. Fakat öyle anlar oldu, öyle günler oldu ki bizim aramızdaki bu anlaşmalar hiçe sayıldı ve aramızdaki o dostluklar, kardeşlik bağları bir anda ayaklar altına alındı. Kim tarafından? Bu diktatör zalim Esed tarafından alındı. Ben burada özellikle Reyhanlı'daki kardeşlerime şunu hatırlatmak istiyorum millet tarihi itibariyle dünyada mazlumlara hep ensar olmuştur. Ensar. Mazlumlar karşısında ensarlık görevini yapmıştır. Muhacirlere ensar olmuştur asırlar öncesine gittiğimizde yeri gelmiş muhakim olmuşuz, yeri gelmiş ensar olmuşuz. Kardeşlerim, Suriye'de zalim Esed'in zulmünden kaçan kardeşlerimiz herhalde Reyhanlı'ya veya da sınır boylarında 300 bin kadar mülteci kardeşlerimiz buraya keyifleriyle gelmediler. Ölüm endişesiyle geldiler. Fakat Türkiye'de de bu bölgede de ne yazık ki ensar olmaktan nasibini almamış olanlar zalimlerle fotoğraf çektirmeyi kendileri için başarılı telakki edenler başarı terakki edenler burada kardeşlerimin arasına ve halde yaşayan benim kardeşlerimin arasına fitne nifak tohumları atmaya gayret ediyorlar. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Siz 25 bin civarında Suriye'den buraya göç eden kardeşlerimize kucağınızı açtınız. Aynen öyle. Kucağınızı açtınız. Ve şimdi onları buradan kovma gayreti içerisine girenlere Ve bilesiniz ki onlar bizim kardeşlerimizdir. Bize inandıkları için buradadırlar. Bize güvendikleri için buradadırlar. Yoksa kimse evinden barkından kaçarak onu terk ederek başka ülkelere gitmez. Soruyorum siz gider misiniz? Ama Allah göstermesin Başınıza böyle bir bela gelecek olsa o zaman ne yaparsınız? <gülüyor> <gülüyor> i̇şte o zaman ne yaparsanız şimdi de aynı şeyi yapacağız. Ve insan olacağız. Kucaklayacağız. Bu fitne, bu fesada, bu nifaka asla prim vermeyeceğiz. Zaten şunu bilmenizi istiyorum. Suriye inşallah o sulhu yakaladığı gün inşallah Suriye'de diktatörlük sona erdiği gün Suriye'de halkın iradesi iktidar olduğu gün buradaki kardeşlerimiz de ellerine eleneceklerdir. Kardeşlerim şu anda Suriye'de zulüm var kan var, var, ve uçaklarla donlar numar suretiyle tanklarla, toplarla kendi halkını, kendi vatandaşını öldürmek suretiyle yüz bine yakın vatandaşını katleden bir insana eğer benim ruhumda sahip çıkan kardeşim varsa buna biz çok üzülürüz. Buna çok üzülürüz. Ortada bir vaka var. Biz Türkiye'de sandıklar kurularak iktidar olduk. Biz Türkiye'de halkın iradesiyle iktidar olduk. Ama onlar babadan devralmak suretiyle o da bir zalimli öyle iktidar oldular. Bak sandık kuramıyorlar. Niye? Çünkü halkının kendiklerini devirecek devri Kardeşlerim, şimdi biz Reyhanlı'da sizin şu anda içinizde bulunduğunuz birliğinizin, beraberliğinizin, birliğinizin sizden devamını istiyorum. Bugünler gelip geçer. Türkiye güçlü bir ülkedir. Hiç endişe etmeyin. Bu günler gelip geçer. Ve geçecek. İnşallah en kısa zamanda ben inanıyorum ki Suriye'deki muhalif güçler bu diktatörü indirecekler. Gün yakındır. Hani hani o daraldığı zaman diyor diyor. Allah'ın yardımı ne zaman Ve ardından Allah'ın yardımının yakın olduğu müjdesi geliyordu. Suriye'deki kardeşlerime de buradan sesleniyorum. Allah'ın yardımı yakındır inşallah. Hiç endişe etmeyin. Nasrun min Allahi ve fethun karim. İnşallah. Bu olacak. Hiç evet. endişeniz olmasın. <laughs> ben özellikle bir Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Allah'ın izniyle bütün bu sıkıntıları süratle aşacağız. Ve bütün dükkanlarını kaybeden kardeşlerimizin dükkanları gerekli destekleri veriyoruz. Süratle devam ediyor bunları aşacağız. Ve iş kurdan tüm kardeşlerimize yönelik biliyorsunuz başlattığımız bir süreç var. Ve işsiz olan kardeşlerimiz süratle buraya müracaat etmek suretiyle buradan da gerekli olan desteklerini 3 ay süreyle alacaklardır. Müracaatlarını yapmak suretiyle bu da olacak. Değerli kardeşlerim bu noktada ayrıca süreç içerisinde bizim ilçemizde attığımız bu adımları daha da güçlendireceğiz bunu güçlendirmekte kalmayacağız. Başta değerli valim olmak üzere, kaymakamım, belediye başkanımız olmak üzere, sivil toplum kuruluşlarımız, başta Adalet Bakanım, milletvekili arkadaşlarım, hep beraber inşallah ilçemizi çok daha güçlü günlere kavuşturacağız. Şimdi Hatay Artık biliyorsunuz, on ay sonra büyük oluyor. Bunun büyük şehir olma kararımızı verdik. Ve şimdi bütün bu ilçeler artık kenar köne köşede kalmış ilçeler olmayacak. Yata maksine artık bunlar da büyük şehrin bir ilçesi olacaklar. Ve Reyhanlı bundan nasibini en güzel şekilde alacak. Altyapısıyla alacak, üst yapısıyla alacak. Ve modern bir şehir olmanın inşallah adımlarını hep beraber atacağız. Şimdi kısa bir zaman sonra tekrar Reyhanlı'ya geleceğim. Bu gelişim bu olay sebebiyleydi. Önümüzde değerli kardeşlerim şunu unutmayın. Başbakan olarak buraya olayın olduğu anda gelmiş olmam bazı malum çevreler tarafından farklı olarak da değerlendirilebilirdi. Bu işin istismarcıları var. Bu istismarcılara ne siz fırsat verin ne biz fırsat verelim. Bakınız benim bu işlerden sorumlu başbakan yardımcım olay alında buraya geldi. Üç tane bakalım alında buraya geldi. Milletvekillerim ağlında buraya geldi. Ve valim ağlında zaten buradaydı sürekli itibat halindeydik. Ve bütün yardım mekanizmalarımızı Burada yoğun bir şekilde çalıştırdık. Hiçbir aksama bu noktada olmadı ve ardından sağ olsun Cumhurbaşkanımızın da buraya bir ziyaret oldu. Cumhurbaşkanımız da buraya geldiler. Yani biz sizi ne hükümet olarak ne devlet olarak yalnız bırakmadık. Bırakmıyoruz ve bırakmayacağız. Sadece benim size ricam şudur. Bu tür istismar örgütlerini bizim aramıza fitne sokmak isteyenlere asla prim vermeyin. Çünkü bunların korkusu nedir biliyor musunuz? Bizim birliğimizdir. Bizim beraberliğimizdir. Bizim dayanışmamızdır. İşte bu dayanışma Allah onların buralarda hayat bulmasını ortadan kaldıracaktır. Kardeşlerim, sizlerle bir arada olmaya doyum olmaz. Ne kadar sizlerle bir arada olsak o kadar mutlu oluruz. Sizlere neler yaptığımızı anlatacak değilim. Bugün o gün değil. Ama biz sizi Allah için seviyoruz. Ve benim sizden ricam şudur. Suriye'den buraya gelmiş olan kardeşlerim sizin kardeşlerinizdir. Sizin kardeşlerinizdir. Bu kardeşlerinizi asla onlara buralardan çıkmak için olumsuz şeyler söylemeyin. Ben inanıyorum ki benim Reyhanlılı kardeşlerim Asla bunu yapmazlar. Ama insana saygıyı bilmeyenler bunu yapanlar. Biz yaradılanı yaradandan ötürü seven bir anlayışın mensuplarıyız. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkesiyle sünnisiyle alevisiyle aklınız hale gelirse hangi ilaç mensubu olursa olsun bizim yönetimimiz altında olanların hepsini yaradandan ötürü seviyoruz. Bizim farkımız bu. Ve ben sizi bu duygular içerisinde tüm arkadaşlarıma da selamlıyorum. Biraz gecikmeli de olsa Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız da aramıza katıldılar. Kendisine hoş geldiniz diyoruz. Geldi mi? Evet. Gaziantep'te bir programı vardı. O programı bitirdi ve buraya yetişti. İnşallah bu yolları beraber kat edeceğiz biliyorum. Bize gönlü olan bir ilçemizdir. Bizim de onlara gönlümüz her zaman açık oldu. Biz size efendi olmaya gelmedik. Hizmetkar olmaya geldik. Bunu böyle bilesiniz. Bu duygular içerisinde sizleri selamlıyorum.